Hello and welcome to space.
Merhaba, Space'e hoş geldiniz.
Now, it's amazing to think that everything we can see around us, from planet Earth to distant galaxies, represents just 5% of the universe.
Dünyanın etrafını saran galaksilerin evrenin sadece %5'ini oluşturduğunu bilmek gerçekten de çok ilginç. Geri kalansa karanlık madde ve karanlık enerjiden oluşuyor.
The rest is either dark energy or dark matter.
Şu anda CERN'de bu konuyu araştıracağız.
We're here at CERN to try to understand more, but first some other news from the universe this month.
Ama önce bu ay evrende neler olmuş kısaca bir göz atalım. IXV uzay mekiği son çalışmalarını tamamladı ve 11 Şubat'taki uçuşuna hazır hale geldi. Avrupa Uzay Ajansı'na ait araç yeni bir teknolojiyle çalışıyor ve denize iniş yapmadan önce 400 km hızla uçabiliyor. ExoMars görevine çıkan ilk uzay mekiği şu an kritik bir süreçte. Trace Gas uydusu şu anda Cannes'da özel bir odada titreşim testlerine tabi tutuluyor. 2016 yılında Mars'a gidecek araç bu gezegenin atmosferini araştıracak. Geliştirilen yeni bir sistemle kaçak balık avcılığı ve gemi mal sevkiyatı uydularla izlenebilecek. Sonuçlar neredeyse eş zamanlı olarak görülebiliyor.
So what do we know and what do we not know about dark energy and dark matter?
Şimdi karanlık madde ve karanlık enerjinin ne olduğunu biraz daha inceleyelim.
Let's find out.
Aslında karanlık madde ve karanlık enerjinin ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Ancak bu durum kısa bir süre içerisinde değişebilir. Burası CERN. Dünyanın en gelişmiş parça hızlandırıcısı, Büyük Hadron çarpıştırıcısı burada bulunuyor. 3 sene önce Higgs bozonunu keşfetti. Bu sene daha büyük işler bekleniyor.
We hope that as soon as the machine switches on, we might have discovered even in the first days, if not in the first weeks.
Bu aletin yapımı bittiği zaman daha ilk gün, olmadı birkaç hafta içerisinde yeni buluşlar yapabileceğiz.
Take your time and look around. So many things, so many things to see.
Bu iyimser tablonun sebebi Büyük Hadron Çarpıştırıcısının ilk kez tam güçle çalışacak olması. Bu haliyle karanlık maddenin ne olduğunu bile çözebilir.
No need to rush, but you get to see here or there or anywhere. All you need is love and a place to be. And a place to be.
The fact that the LHC is increasing its energy by almost a factor of 2 gives us all sorts of possibilities for discovering dark matter particles.
Şu anda Büyük Hadron Çarpıştırıcısı enerjisini 2 kat artıracak ve bu bize karanlık madde parçacıklarını keşfetmemize yardım edebilecek. Bir protonun ağırlığından 10.000 ya da Higgs bozonundan 10 kat daha büyük olduğunu düşünüyoruz.
We think that they may weigh something like 1,000 times the mass of a proton, or about 10 times the mass of the Higgs boson, plus or minus.
Büyük Hadron Çarpıştırıcısı bu dönem bize ilk kez parçacıkları oluşturma imkanı sunuyor.
And the LHC this year should for the first time enable us to actually produce those particles.
Bu tarz bir keşfin evrensel sonuçları olacaktır. Çünkü gezegen, yıldız ve galaksiler karanlık madde ve karanlık enerjinin etkisi altında bulunmaktadır. Ancak böyle bir buluşla büyük bir atılım yaşanmayacak. Avrupa Uzay Ajansı evreni daha geniş bir alanda gözlemleyebilmek için Euclid adında çok büyük bir teleskop inşa ediyor.
I'm working on Euclid. That is a mission to map the universe and to explore the universe to see dark energy and also to see the dark matter content of the universe.
Şu anda Euclid teleskobu üzerinde çalışıyorum. Evrenin haritasını çizmek, karanlık madde ve enerji hakkında bilinmeyenleri açığa çıkarmak için bu büyük bir görev.
And for that we built a highly precise telescope.
Bu sebeple çok gelişmiş bir teleskop inşa ediyoruz.
Euclid teleskobu karanlık maddenin çekim gücünün galaksileri nasıl etkilediğini ve karanlık enerjinin evrenin genişlemesine nasıl etki ettiğini araştıracak. Bunu çok keskin ve detaylı görüntüler elde ederek yapacak.
When we look at the sky and take a picture, we stop everything.
Gökyüzüne bakıp fotoğraf çekmeye karar verince binada çalışan her ne varsa durduruyoruz.
We stop the reaction wheels, and the only way to correct for possible drifts of the satellite is doing it with cold gas, because cold gas gives no disturbances to the image, the sharp image we want to achieve.
Uydulardan net veri elde etmenin tek yolu soğuk gaz kullanmak. Çünkü soğuk gaz görüntülere hiç zarar vermiyor ve çok net ve keskin sonuçlar elde ediyoruz.
Karanlık enerji ve maddeyi araştırmak için fizikçi ve kozmologlar uzay teleskopları ve elektron hızlandırıcıları kullanıyor. Elde ettikleri sonuçlar gerçekten de sıra dışı. Uzayda gözlemlenebilen yerler evrenin sadece %5'ini oluşturuyor. Şunu bir dinleyelim.
On sait maintenant qu'environ 68% de l'univers est constitué d'énergie sombre, une composante mystérieuse qui est responsable d'une expansion de l'univers de plus en plus rapide.
Şu anda evrenin %68'inin karanlık maddeden oluştuğunu biliyoruz. Bu gizemlerle dolu madde evrenin giderek büyümesine yol açıyor.
Ensuite, on a mesuré l'abondance de la matière sombre dans l'univers autour de 27% de son énergie totale.
Gözlemleyebildiğimiz karanlık madde oranı ise %27. Yani galaksideki yıldız ve gezegenlerin hareketlerini etki eden bölge burası.
27% est constitué de matière sombre qui est responsable notamment des mouvements des étoiles au sein des galaxies.
Ayrıca evrenin geri kalan %5'lik kısmı da bildiğimiz elementlerden oluşuyor.
Et finalement, environ 5% est constitué de matière ordinaire.
Karanlık enerji oranı ise giderek büyüme kaydediyor.
The interesting thing is we get more and more dark energy.
İlginç olan şey ise karanlık enerjinin giderek artması.
Why? Because our universe is expanding. And with our expanding universe, we get more dark energy in our universe.
Neden? Çünkü evrenimiz zaman geçtikçe genişliyor. Genişledikçe de karanlık enerji oranı artıyor.
Now the ordinary matter, so dark matter and normal matter, is not expanding, it's diluting.
Buna rağmen normal elementler ve karanlık madde oranı aynı kalıyor.
So the fraction of dark energy compared to normal matter is increasing in time.
Sadece şekil değiştirebiliyorlar. Yani karanlık enerji ile normal elementler arasındaki uçurum giderek artıyor. Her geçen gün evrenin kütlesi giderek büyüyor ve karanlık enerji de giderek artıyor.
When the universe expands more and more, we get more volume of our universe, we get more space, and we get more dark energy.
Karanlık enerji ve karanlık madde evrendeki birçok gizemin sırrını da içinde barındırıyor. Ancak bu iki kavram birbirine karıştırılmamalı. Çünkü bilebildiğimiz kadarıyla aralarında çok büyük bir fark var.
Des modèles ont été proposés dans lesquels il y a une unification entre l'énergie noire et la matière noire.
Karanlık enerji ve karanlık maddenin birbirleriyle benzer özellikler taşıdığına dair teoriler öne sürüldü.
Dans notre niveau actuel de compréhension, mon opinion personnelle est que vouloir créer un lien entre les deux crée plus de problèmes qu'il n'en résout.
Şu andaki bilgi birikimimizle buna cevap verecek olursam, iki bilinmeyen arasında bir bağ kuracak olursak işler daha fazla karışacaktır.
Bununla birlikte konuyla ilgili aşama kaydediliyor. Karanlık maddeyle ilgili araştırmalar arttıkça bilim adamları da bu gizem dolu sırrı er ya da geç açığa kavuşturmak istiyor.
My hope is that 10 years from now, we're going to look back on the previous decade and we're going to be saying, well, this is the decade where we finally nailed dark matter.
Ben şöyle ümit ediyorum. 10 sene sonra durup şöyle diyeceğiz. Evet, uzun bir aşama kaydettik ve karanlık maddeyi önümüzdeki yıllarda çözeceğiz. Ancak bunun olabilmesi için fizikçi ve kozmologların birlikte hareket etmesi gerekiyor.
Now, this is going to involve collaboration between particle physicists and cosmologists.
Büyük hadron çarpıştırıcısı soğuduğu zaman güç verilecek ve protonları ışık hızında birbiriyle çarpıştırarak yeni parçacıklar elde etmeye çalışacak.
We need to find something. We know that something is there, and we don't know exactly what it is.
Orada bir şeyler olduğunu biliyoruz ve bunu öğrenmeye çalışıyoruz.
We know the question. We have many questions to answer, and we are pretty sure that the LHC can answer some of them.
Kafamızda onlarca soru işareti var ve Büyük Hadron Çarpıştırıcısı bunlardan bazılarına cevap verebilir.
We hope that could answer all of them.
Umuyoruz ki hepsini cevaplasın. Bu henüz belli değil.
It is not clear.
Alplerin eteğindeki bu muhteşem makine, karanlık maddenin, karanlık enerjinin ve evrenin sırlarını açığa çıkarmak için çalışıyor.
Throughout this year, we're going to be following Europe's astronauts as they train, get ready, go into space, and then come back home.
Tüm sene boyunca Avrupa'da eğitim alan, uzaya giden ve araştırma yapan astronotları takip edeceğiz. Şimdi Almanya'nın Köln kentinde bulunan merkezlerine gidip Astronot Akademi'ye konuk olalım.
We're going to be at their base in Cologne, finding out what it's like to be an astronaut. So let's go to the Astronaut Academy.
0.06 range rate. Target is nominal.
My name is Frank De Winne, astronaut from the European Space Agency.
Adım Frank de Winne. Avrupa Uzay Ajansı'nda astronotum. Şu anda Avrupa Astronot Merkezi'ndesiniz.
You're here at the European Astronaut Center, where we train all the astronauts that fly to the International Space Station.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na giden bütün astronotlar burada eğitim alıyor.
So welcome to the training hall here at the European Astronaut Center.
Avrupa Astronot Merkezi'nin eğitim sınıfına hoş geldiniz.
Not only do we have to know how the systems function and operate, but we also have to be able to repair them and troubleshoot them.
Burada sadece makine ve sistemlerin nasıl çalıştığını değil, onları nasıl tamir edeceğimizi de öğreniyoruz.
But 2015 is going to be a really exciting year.
2015 yılı çok heyecan verici bir yıl.
Not only will we have three European astronauts in space, but we'll also have two astronauts, an American and a Russian, on board the space station for an entire year.
Çünkü bu sene uzayda 3 tane astronotumuz olacak. Ve ayrıca bir Amerikalı ve bir Rus astronot da bütün sene boyunca bizimle çalışacak.
One of the biggest challenges for me is the Russian language.
Benim için en büyük zorluk Rusça konuşmak.
I'm more of a math and science person.
Ben matematik ve bilim insanıyım.
All of the training that takes place in Russia takes place in Russian.
Bütün eğitimler Rusça'da ve Rusça olacak.
And of course, we have Russian teammates that we have to be able to speak with.
Ayrıca Rus takım arkadaşlarımızla da konuşmak zorundayız.
До свидания. Увидимся на борту станции.
Şimdilik bu kadar.
That's all for now.
Gelecek ay uzay teknolojilerinin günlük hayatımıza etkilerini konu alacağız.
Next month, how technologies from space feed into innovations on the ground.
Görüşmek üzere.
See you then.